Blender'da cloth simülasyon ile jelatin kaplama yapıyoruz. üç tane obje oluşturmanız lazım. Silindir, küp, plane. Bunları oluşturdunuz diyelim. Direkt hemen Lollipop'tan başlayalım. Tab'a bastım. C T R L R dedim. Tekerlek tuşuyla iki tane yaptım. Sol klik. E'ye bastım, S'ye bastım, büyüttüm. Bu bizim lollipopumuz. C T R L iki dediğimde lollipopum hazır. Yani subdivide atmış oluyor. Alt kısımdan zaten bir işimiz yok. Sabit. Üst kısma geldim. Plane'e tab'a bastım. Sağ klik, subdivide, elli dedim. Bu da bizim jelatinimiz olacak. Sağ tarafa geliyorum. Cloth dedim. Vertex mesh'i virgül bir dedim. Hepsini bir yapacağım. Bunu ise sıfırlıyorum. Buranın tamamı sıfır. Aşağı doğru kaydırıyorum. Self collision'ı açtım. Object collision'ı bir diyorum. Self collision'ı iki diyorum ve friction'ı elli diyorum. Neden? Yapışması lazım. Objeme geldim, Lollipop'a geldim, Collision'a bastım. Lollipop'un friction'ını elli yapıyorum ki ona da yapışsın. Çubuğa geldim, çubuğa da collision verdim ama çubuğunkini sıfırlayacağım. Son olarak Shift A dedik. Buradan bir tane force oluşturacağız. Bunun değerini eksi üç yüz yapacağız. Ayarlar bu. Artı bir de vortex oluşturacağız. Vortex'in de on olacak. altmışta iki yüze çıkmış olacak. altmış birde de sıfır olacak. Yani key atayacağız. Hareket esnasında kendisi otomatikman bütün işlemleri yapabilsin. Collision değerini ayrıca dört yapacağım, detaylı görebilsin diye. Şimdi şöyle bir etkiyle karşılaşıyorsanız eğer, bu muhtemelen face'te bir problem olmuş demek. Yani şu görüntü. Bunun için tab'a bastın, A'ya bastın, Alt N dedin ve flip dedin. Bunun vertexlerini düzeltmiş oluyoruz. Kaplamalar texture sırasında da bu size sıkıntı çıkartabilir. Yani bir şey düzgün çalışmıyorsa onun vertex'i bozuk olabilir. Onu kontrol etmeniz lazım. Şimdi normal bir şekilde yapması gereken şeyi yapıyor. C T R L iki dedim ayrıca kumaşıma. Dediğim şekilde bütün hepsinin keylerini ve yerini ayarlarsanız yani yüzde doksan oranında bu sonucu alacaksınız. Belli bir orandan sonra dönüp durması gerekiyor bunun. Burada iki yüz elli olarak ayarlamışım. Jelatinin en yapışmış olduğu ana geleceğim. Mesela burası benim için tamam. Geldim buraya yetmiş yedide tam olarak istediğim gibi. yetmiş yedi dedim, current cache to back dedim. Artık sıkıntısız bu şekilde hareket edecek. Son olarak da zaten materyal atmamız lazım. Bir tane mesela kırmızı attım. Roughness'ını düşürdüm, biraz parlama etkisi olsun dedim. Hafif metalik verdim. Transmission'a geldim. Yükselttim. Şeffaf bir görüntüye ulaşsın dedim. Daha şekerimsi bir yapıda. Şimdi bu modellemeyi bu şekilde yapmıştık. Şunu kaldırırsam böyle bir görüntü var değil mi? Kalp için de aslında aynı mantık. Kalbe de mesela Subdivision'ı aktif edersem böyle görünüyor. Ya bir şey yaparken basit düşünmeye çalışın. Sadece ana hatlarını oluşturup tabii poligon sayınızın buna uygun olması lazım. Bu şekilde bir yapı oluşturursanız eğer direkt sadece Subdivision atıp şuna ulaşabilirsiniz. Bu kadar. Görüşmek üzere.